Yüzerken dikkat edilmesi gereken hususlar. Gölet, baraj gölü, akarsu, su kanalları, su göletleri ve nehir gibi alanlarda yüzmeyiniz. Bu alanların derinliği, engebe durumu, balçık, zemin yapısı bilinmediğinden dolayı tehlikeli alanlardır. Ayrıca baraj, gölet ve akarsuların su sıcaklığı düşük olduğundan dolayı ani kramp riski ve hipotermi durumları oluşmaktadır. Gelgit akıntısı olarak bilinen yani çeken dalga akıntılarının oluştuğu durumlarda yüzme hemen sonlandırılıp denizden çıkılmalıdır. Yüzme alanları tercih edilirken can kurtaran hizmeti veren alanlar tercih edilmelidir. Yüzme esnasında ani durumlara karşı can kurtaranın görüş alanı içerisinde yüzmeye önem gösterilmelidir. Denizde yapılan yüzme faaliyetlerinde ani durumlara karşı gerekli yüzme ekipmanları takılmalıdır. Alkol etkisindeyken yüzme faaliyetlerinden uzak durulmalıdır.